Oyun kralına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, bugün dikkatlik testi yapacağız. Kaç tane bu ıslık sesini duyuyorsun. Videonun başı sayılmaz. Ve arkadaşlar bizim oynayacağım oyun şiddet içeriklidir. Yani yaşı küçük olanlar,
Yani sıfır yaşlılar hiç izlemesin. Sıfır yaş.
arkadaşlar dokuz yaşında olanlar izlesin ama dokuz yaşından
beş yaşındakiler de izlemesin ha.
zaten dokuz, zaten benim sözüm burada. Ee, arkadaşlar dokuz yaşındakiler izlesin Saptek. Küçükler izlemesin. Ondan sonra sarı
Ama altı yedi falan izlesinler. En azından onlar da.
altı yedi Zerya sekiz yaş, bak sekiz dokuz dur sekiz dokuz on.
on.
Saptek bu üç yaş ve üst ve üstleri izlesin bu videoyu. Çünkü videoda biraz kötü şeyler var. Ee, oğlum şu her yere doğru düzgün. Aa ya! Kim bu? Aa, ayı değilmiş, kampçıymış, kampçıymış.
Ölen benim.
He.
Ölen.
Dur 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 dur. Sansür yiyeceğiz Serya, yapma.
Ölen be. Sen söyleyemez.
Sen... Ha, aa bir dakika bir dakika. Kutunun şurasında bir gizli bir emanet saklanıyor.
Patlat.
Arkadaşlar dur Serya sen.
Patlat.
Arkadaşlar patlatayım mı? Patlatı.
Evet ama bir dakika, ilk önce abone olsunlar, beğensinler öyle.
Patlatı. Patlatıp patlatmak için abone olup like atın bari.
Bir de bildirimleri açın.
Şu... Oo. O çivi atıyor bu.
Ki
Oğlum bu ne oğlum? Oğlum ne?
ben ya patlıyordu.
Dur. Şimdi patlar belki.
Hayır.
Coca-Cola Expo.
Kaç.
Bam!
Birazcık daha büyük yok mu ya?
Arkadaşlar eğer biraz daha büyük istiyorsanız oyunu kastırmak için şunu yapabilirim. Bu düştüğünde Coca-Cola Expo.
Ama daha da büyük istiyoruz. Biz her tarafı. Aynı bunun gibi.
Arkadaşlar kulağınız sağır olduysa özür dilerim. Aa, aa dur, mancılık var mı? Mancılık yok o zaman.
Tövbe estağfurullah.
Hoş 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 hoş.
Robot süpürge.
Aa, aa! Robot süpürge yarın sinemalarda. Aa dur, film, film maker.
İzle, izleyelim abi.
Dın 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 dın. Oha, bu bu var mı oyun? Bu varsa arkadaşlar çok kötü.
Oyun bittiyse kapat, dişlerinizi yıkayın.
Tamam tamam. Heh, tamam arkadaşlar. Ee, şuraya abone olun.
Abone ol. Abone olur musun? Babacığım.
Abone olun bari.
Ya abone olur musun canım yazsaydın.
Yok oğlum.
Abone olsana canım. Like kutumu kutumuz isterim.
Arkadaşlar bu oyun İngilizce olduğu için şey kabul etmiyor.
Lay lay lay. İngilizcesi olabilir.
Arkadaşlar bay bay, video bu kadar, görüşürüz.
Ay durun, ben bir şey